Arkadaşlar hepinize merhabalar. Benim adım Zobahan Çiliner. Zobahan Çiller. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Car Parking'de Mercedes almıştım. Ve dünən və ya bugün alabilirim. İndi ciddi öldürmeye. Şöyle. Öyle Mercedes. Neyse. Buradan girelim. Posta. Su. Şifre. 2 3. Burada 1 2 3. Tamam. Ya posta geçirisi. Slow yazalım. Anay. Ay. Ha. Geri geri. Hesap oluştur. Sıla yok. Bana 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 bana. Çöz. Çöz. Bana. Patı. A patı patı a patı patı. Aşağı aşağı aşağı. Ayda. Patı me. Me. So. Burada da 1 2 3 1 2 3. Şifre en az 6, Ama Peki. Neyse başlayalım. Şimdi vala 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 vala.
Arkadaşlar videonun devamını gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bana 250 abone gelse bu videonun da abone gelse bu videonun devamı gelecektir. Ve like atmayı unutmayın. En az 1000 abone, 1000 like atın, aşağıda kanala bırakacağım. Mesela gitti. Fi. Öyle Mercedes. Mesela şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, aynen abi. Kaç. Neyse. Vites attık. R'ye. Olalım. Arkadaşlar bir de bir saniye. Bir saniye. Aha. Oy. Telefonun şarjı bitmişti. O çıkmıştı. Onu taktım neyse. Biraz saat çek. Arkadaşlar bir de o hesabı nasıl oluşturuyoruz onu ben oluşturdum ama olmadı. Aşağıda siz yazın. Ben bakacağım. Yorumlara yazın, ben bakacağım. Hani teze başladım YouTube'a. YouTube çekmeye ve şimdi kısa videolarda çekiyorum. Bugün uzun videolar çekeceğim. İstiyorsanız korkunç evde ev videosu da gelsin. Yorumlara yazın. Yani yorumlara yazarsınız. Onu ben çekerim dostumla. Dostumun adı Uğur. Onun da kanalı var. Uğur Hancı ne yazabilirsiniz.
Uğurhan Cirene yazın orada, onun da kanalı gelecek. İkimiz de aynı anda şey eləmişik. Yani YouTube kanalımızı açmışıq. Onun için benim abonelerimden çok daha çok çok abonesi var. 97 abonesi var. Ben de 21'de. Sizin desteğinizi gösterin siz. Biz de onu çatalım. Bir de ki benim <clears throat> bir oğlanın kanalda var. Onun da adı YouTube YTPP YTPPX Çillerde onuncu da. Ha, o da video çekiyor. Ben onu çatıyorum. O 31 abone, 30 abone çilemedim bir. Sınırım. Ben kapağına bak. Ay da ezilip gitti. Ana. Ev satın almak istiyorum ama param ona da çok çatmıyor. Herkes kanalıma abone olsun. Lütfen. Lütfen. Her neyse. Lütfen. Bunu yaparım ustanın yanına. Usta bunu bir saniye daha anlatsın. Ala. Öyle Mercedes işte nedir? Görünüşü. Nasıl koyun bura? Usta. Usta bir yarım dakikaya zat gələr. Koyun bura. Dostlar, hepinize sağ olun. Bugünkü videonun sonu buraya kadardır. <clears throat> Şu an biraz hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Neyse, bu video buraya kadar. <clears throat> Bunun devamı da gelecektir. Hepinize sağ olun. Hepinize neyse, hepinize teşekkür ediyorum. Bu video burada bitiyor.